Cami görevlimiz sen buraya alın.
Lütfen şu girişi açalım değerli misafirler.
Muhterem kardeşlerim, şu arka tarafı bir açalım. Cami cemaatimiz geciktiği için ikinci bir cenaze namazı kılınacak. Hiçbir sıkıntı yok. Bir iki dakikanızı alacağız.
Kamera hata verdi lan.
Cenaze namazı aynı mı?
Kamera.
Evet. Cami görevlisi arkadaş hemen buraya intikal etsin.
Mustafa abi nerede? Mustafa Bayram.
Tekrar kılabiliriz, sıkıntı yok. Herkes olduğu yerde kalsın.